Kameraman da şimdi Yıldız oldu.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Merhaba. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi valla, ne olsun. Nasıl buldun Malta'yı?
Malta güzel, sosyalleşmek güzel. Hoşuma gidiyor şu an. Yani geleli 4 gün oldu.
Hı hı.
Ama eğlenceli geçiyor. 5 yıldır çalıştığım için de iyi oldu. Bana küçük bir ara verdim.
Ara verdin. Kaç yaşındaydın?
Ben, ben 32 yaşındayım şu anda.
Ne yapıyordun?
Ben mekatronik mühendisiyim. Tekirdağ'da çalışıyordum. 5 yıl orada çalıştıktan sonra bir ara vermek istedim.
O yüzden
Şimdi de ise ne zaman dedim. Sonra çıktım geldim Malta'ya.
hayat hızlı geçiyor.
Evet, aynen kaçırmamak lazım.
Kaçırmamak gerekiyor. Süper. Hangi okula kaç aylık geldin?
Ace'e geldim, 4 aylık geldim. Ama işte İngilizcemin durumuna göre sonrasında bir şeyler yapacağım.
Ya uzatacaksın ya da açacaksın.
Belki uzatacağım ya da okey diyeceğim, döneceğim.
Süper. Ben ama senin azminde hızlıca öğreneceğini düşünüyorum. Çünkü çok sosyalleşme yapın güzel. İyi bir şey bu. Malta'ya geldiğinizde çekinmeyin, sürekli sosyalleşin arkadaşlar.
Evet, bugün İspanyol arkadaşlarımla görüşeceğim kısmetse.
Çok iyi, çok iyi abi.
Evet,
Dördüncü günde bunu yapman çok iyi.
aynen.
Malta'da en sevdiğin şey, en sevmediğin şey.
Malta'da en sevdiğim şey her yer çok yakın.
Hı hı.
İnsanlar birbirine çok fazla saygı gösteriyor. Sevmediğim şey ise şu an için havanın birazcık bozuk olması ama düzelecek.
Hava. Düzeleceğiz, düzeleceğiz, düzeleceğiz.
Düzelecek. Düzelecek.
Ozan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.